Hakkı İnanç. Bozuk. Piçtim. Ama diğer piçlere soracak olursanız ben piçten de değersizdim. Çünkü benim annem bir bozuk paraya benziyordu. Yarım bir yüz ve yalnız bir rakamdan oluşan, metalik, çirkin. Onlarınsa kağıttan anneleri vardı, papeller, afil yakalardan taşan etli boyunlar, ardına dizildiği rakamı yücelten sıfırlar. Kırklarına merdiven dayayana kadar yeterdi kağıt kalmalarına. Oysa benim annem henüz 21'indeydi ve bacaklarının arasındaki hazineyi çaldırdığından beri metalikti. 7 yaşındayken kendi çocukluğunu bıçaklamış biri olarak hayatımın bu kısa evresinin büyük bölümünün apartman merdivenlerinde oturup annemin iniltilerini dinlemekle geçtiğini söyleyebilirim. Gerçi kapıya çıktığımda, kara parmaklarımı kulaklarıma tıkıp uzaklara koştuğumda da pek bir şey değişmezdi. Sokağa taşan iniltiler. Öbür orospuların müşterilerini kamçılar, herifler atlarında ekşiyen etlerin tıpkı annem gibi inlemesine çalışırlardı. Bu ekstra muameleye sonradan parası çıkışmayanlar façayı pezevenklere çizdirir, bir daha tövbe uğramazlardı mektebe. Anneminse bir pezevengi bile yoktu. Yüzünün yarısı kırmızı bir doğum lekesiyle sıvalı bu kadın kime ne kazandırabilirdi ki? Kara kuru bir delikti hepi topu. Beşer onar yaşlanmıştı. İsteyen istediği gibi tepinirdi üstünde. Buz gibi bir bozukluk ederindeydi bedeninin tüm sıcağı. Bu yüzden çok çelimsizdi annem. Çelimsizdik. Derimle inatlaşan kemiklerim olduğumun 10 misli çirkin gösterirdi beni. Şehrin sırtına döndüğü 3 katlı bir gecekondunun merdiven altındaki kömürlükten bozma bu güneşsiz odasında orkideler yetişecek değildi elbet. Bir saksımız vardı. Kapının yanındaki masanın üzerinde beklerdi. Annem yıkadığı çatal bıçağı yatağın altındaki tahta valize kaldırmadan önce kurusun diye onun içine koyardı. Saksıdaki o eğri büğrü çatallardan farksızdık biz de. Bunca çirkinliğimize karşın kırık bir ayna asılıydı yatağın çaprazındaki duvarda. Başka yüzler arardık bakıp bakıp. Bir gece gözlerimi ağlar buldum o aynada. Boğazımdaki hıçkırığı fark ettim hemen sonra. Annem telaşla heladan çıkıp niye ağladığımı sordu. Cevap aynadaydı. Yüzümde, yüzünde. Ağlama dedi sarılıp. Sen başkasın. Eylül'de okula yazdıracağım seni.
Aynadaki kırıktan güneşi gördüm o an sanki. Gülümsüyordu. Piçler okula gitmezdi. Mektepte öğrenirlerdi cana okumayı, kestaneyi çizmeyi. Ama ben başkaydım. Öldürmeye bir enikle başladım. En az benimki kadar düzüşken anasının sıçar gibi kumladığı düzinelerce itten biriydi. Yolu ilk kez bizim sokağa düşenler karı değil de it pazarlanıyor sanırdı. Halbuki it beleşti. Annemi bile karşılayamayacak denli kokozlar, kaçmaya feri olmayan hayvanları koltukladıkları gibi sokağın dibindeki hurdalıkta alırdı soluğu. Eğer şanslıysak. O amonyaklı koltuk altına girmemiş piç yoktur. Sokakta oynarken birden hurdalıkta buluverirsiniz kendinizi. Bir çakıl taşı gibi duruyordum yerde. Karıncalar çıplak ayak parmaklarımın üzerinden pervasızca geçip yollarına devam ediyordu. Değerli piçlerin kıçımı başımı zevkine tekmeledikten sonra sıkılıp gerçek bir topla maça tutuştukları herhangi bir gündü. Sarı kafalı hırbo topu dışarı atınca iki ezik kola kutusunun direkliğindeki kaleye geçti. 5 gol yedi çok geçmeden beşikten olanı 5 saydılar. Oldu mu sana 9 aylık? Anası piç Rıza'yı doğurdu. Ne doğurması oğlum? Sıçmış bunu. Baksana şu kokorozluğa. Yok lan, maymunlar kaymış bunun anasına. Besbelli. Çırpı kollarımda tomurcuklanan yumruklarla birisini olsun marizleyebilir miydim? Biraz değerli olabilmek için ne yapabilirdim? Eylül ne kadar sonraydı? Ben cevaplar ararken geldi enik. Dizimdeki sıyrıkları yaladı. 4 aylıktı belki 5. Sol kulağı mahcuptu, öbürü mağrur. Gözleri anadan hafif çekik. Burun nemli ve çatal. Tüyler yer yer keçeleşmiş. Ellerim sırtında gezinirken sevinçle sallanan kuyruğu henüz hurdalıkla tanışmadığını söylüyordu. Aha da karısını bulmuş piç Rıza. Daha düdüklenmemiş bu. Kız oğlan kız. Hadi gene iyisin. Anana götür de yol yordam öğretsin gelinine azıcık. Kişnemeler. Sanki sokaktan geçen ayran budalası heriflere memelerini fışkırtan kendi anaları değil. Sanki babasını bilmeyen bir tek benim. Sanki onların itten farkı var. Boğazını okşayan parmaklarıma bileğimi yalayarak karşılık veriyordu enik. Seviyordum. Öldürmeye ne ara karar verdim bilemiyorum. İnsan sevdiğinden öldüremez mi ki? Sadece pembe, pütürlü dilini ağzına çekemedi birden. Yumuşak patileriyle ellerimi itmeye çabaladı, gözleri irildi. Omuzlarım genişliyordu, hırlamalar. Kaburgalarım etleniyordu, yalvarmalar. Pazılarım şişiyordu, uzun, sıcak salyalar. Saçkıranlarım geçiyordu. Anam avradım olsun balatayı sıyırmış bu.
Bu mu? Yüzüm aydınlanıyordu. Uyuz bir itin biri babalanacak oldu. Bir bakış attım, aldı voltasını. Geri kalanlar durup merakla izlediler ilk cinayetimi. Ölüm ağırmış. İlk kez o gün anladım. İt külçeleşti ansızın. Gelip de postunu tekrardan giymeyeceğine emin olana dek sıktım gırtlağını. Kollarım güçlüydü nasıl olsa. Artık değersiz bir piç değildim. Katildim ben. Piçi gebertmiştim. Katil Rıza. Hoşuma gitti. Güzeldim. Anneme koştum. Ev nikotin ve apış kokuyor. Annem yatağa serilmiş gene, beni görünce çekiştirdi eteğini. Yeniden tanışmak istercesine baktım yüzüne. Ne geldin şimdi? Git merdivenlerin orada bekle, dedi. Helanın perdesi aralandı. Kıllı bir el. Dev bir göbek izledi onu. Bir herif. Bu kopil senin piçin mi? Çamur gibi yapıştı yüzüme nefesi. Piç hortladı, çirkindi. Katil değildim. Hiç olmamıştım. İt öldürmekle katil olunmazdı ki. Adam öldürmeliydi adam. İt kadar olamasa da. Ne bakıyorsun ulan? Ananı mı siktik? İlle de adam öldürmeliydi. Annem saksıyı boşaltmayı unutmuştu. Hayatın seyrini öylece unuttuklarımız ve bir türlü unutamadıklarımızın belirlediğini birkaç saniye sonra görecek, ancak yıllar sonra idrak edecektim. Bir bıçak kopardım hemen. Herifin kasığına gömdüm doğruca. Annemin çığlığı bir ip gibi sardı elim ayağımı. Bıçağı etinden sökmesiyle yere kapaklanması bir oldu herifin. Sürüne sürüne yakaladı ayak bileğimden beni. Siktim belanı şimdi. Annem yataktan kalktığı gibi herifin üstüne atladı. Bileğimden çözülen parmaklar annemin boğazına sarılmıştı bu kez. İlle de öldürmeli. Bir çatal tam boynuna. Yığıldı kaldı. Annem derin bir solukla bağlandı hayata son anda. Herifin nefesi kesildi. Kan hiç kesilmemecesine sürüyordu. Pazılarım şişmişti gene. Kaç, dedi annem. Dudakları talazlandı. Sen hiçbir şey görmedin. Ben yaptım, anladın mı? Kaçtım. Öylesine hızlı koştum ki terliklerim ayağımdan fırladı. Annemi ardımda bırakmışım. Onlara mı döneceğim? Taşlar, şişe kırıkları, çekirdek kabukları canımı yaktıkça denize koşar gibi koştum. Anası geberttiğim eniği kokluyordu sokak ortasında. Baktı ben, kuyruğunu kıstırıp duvarın dibine sindi. Orospular ve diğerleri tırsıp çekildiler yolumdan. Evler ve arabalar. Şehir. Dağlar benden kaçarken eteklerini savurdu rüzgar. Kara hindibalar burnuma doldu. Bir hapşırıkla açtım gözlerimi ki bir tekerin içindeyim. Az ötedeki sanayide. Güçlükle doğruldum. Sırtım tutulmuş, ayağımda koştuklarımın izi. Elimde Kalktın mı lan? Zıbardın sandımdı, dedi bir ses. Amonyak ve benzin kokan bir ses. Ağzını aç, donunu indir. Bu kez değil. Elimde çatal. Unutmuşum. Yeni uyanan baba fingosuna soktum. Baldırlarım. Koştum. Sonra yavaşladım. Nasıl olsa hep aynı yere varıyorum. Bir cigara dallandırın bana, dedim. 40 yıllık pezevenkler gibi. Vermedi piçler. Aynasızlar paketledi ananı, dedi biri. Seni de paketleyeceklermiş. Nah paketlerler, dedim. Elindeki gazete parçasını gösterdi sonra annem. Yüzünü bir yazı kaplamış. Lekesini gizlemiş. Onu hiç bu kadar güzel görmemiştim. Kağıt. Harbiden anam mı vurdu lan herifi, diye sordu öbürü. O herif babamdı benim, dedim. Başım dik. Bir daha piç olmayacaktım. Çocuk hiç.